Gazeteci Fatih Altaylı, seçimlerin ardından C H P içindeki hareketliliğe ilişkin kaleme aldığı bugünkü yazısında, seçmenin C H P'yi bıraktığını ifade ederek, kurultayın belki heyecan getirebileceğini, bu olmazsa C H P'yi kimsenin kurtaramayacağını belirtti. Altaylı, bugünkü yazısında C H P'de bir grup kurultay delegesinin, tüzük değişikliği kurultayı yapmak için imza toplamaya başladığına dikkati çektiği yazısında, amaç Kılıçdaroğlu'nu devirmek değil, asıl mesele partiyi demokratik bir tüzüğe kavuşmak görüşünü ifade etti. İktidardan liyakat talep eden C H P'nin kendi içinde hiçbir liyakat şartı olmaması, AK Parti'den demokrasi talep eden C H P'nin kendi içinde en küçük bir demokratik bir ortam yaratmaması, AK Parti'den adalet isteyen C H P'nin kendi içinde hiç de adil olmaması artık C H P'lileri de rahatsız ediyor, diyen Altaylı. C H P'ye eleştirdiğine benzemekten hatta beteri olmaktan vazgeçecek ya da seçmen C H P'den diye yazdı. Altaylı devamında şunları kaydetti. Şimdilik gidişat ikinciye doğru. Seçmen C H P'yi bırakıyor. Kurultay ve değişim belki bir heyecan getirir. Aksi takdirde geçmiş olsun. Artık C H P'yi AK Parti'de kurtaramaz. Milyonlarca insan C H P'ye AK Parti'ye ilaç olur diye oy veriyordu. AK Parti'ye doping olan bir C H P'ye rahmetli babam, Demokrat Parti'ye oy verdi diye yirmi beş sene babaannemle konuşmayan dedem bile oy vermezdi, ifadelerini kullandı.